Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese merhaba. Bugün sizlere değineceğim konu bu Renault'ların torpido gözlerindeki ışıklar. Yani %90'ı bildiğim kadarıyla Renault'ların %90'ında bu torpido ışığı yanmıyor. Bakın şu an parkları açıyorum, kapatıyorum, açıyorum, kapatıyorum. Torpidonun ışığı yanmıyor. Ampulü ölüyor. Yani %90'ı bu şekilde gördüğüm kadarıyla, sizinki yanıyordur, çalışmıyordur bilmiyorum ama benim bugün sizlere anlatacağım konu bu torpido gözlerine nasıl led takarız, nasıl led'e çeviririz daha uzun ömürlü olması için. Ledler ampullere göre biraz daha uzun ömürlü oluyor. Öncelikle şu küllüğü söküyoruz. Bakın şurada küllük var. Küllük çıkmıyorsa şurada bir demiri var. Şunu bastırıp çektiğimiz zaman şu küllük elimize geliyor. Elimizi çarptıktan sonra bakın. Şurada göstereyim size. Bakın şurada iki tane söket var. Şu civatanın bir sağında bir solunda iki tane söket var. Bunlar torpidomuzun ampulüne gelen bağlantı kabloları. Şunları söküyoruz. Çıkartayım şu şekilde. Şunları sökerken biraz zorlanabilirsiniz. Uzun yıllar geçtikten sonra bunlar korozyon oluştuğu için yerine bayağı bir sıkışıyor. Evet, ledimiz burada. Bakın şu ledimizin siyah eksi kablomuz, kırmızı artı kablomuz ledimizden gelen. Şuradaki siyah kabloya, bu siyah kablo renklerini eğer bilmiyorsanız şu açık olan genelde eksidir. Şu kapalı dışında izolasyon olan artı, şu açık olan eksidir. Siyah kablomuzu alıyoruz. Bakın ledimizi eksisini şu siyah kablonun soketini herhangi bir şekilde bağlıyorum. Bakın, soketin içinden geçirdim. Şu şekilde. Bunu bağlıyorum. Ve daha sonra dış tarafını, dış kısmını iyice elektrik bandıyla izole ediyorum. Yalnız elektrik bandını iyi sardığınızdan emin olun. Yoksa herhangi bir yere temas ederse kablolar tehlikeli bir durum oluşabilir. O konulara dikkat ediyorsunuz. Evet, siyah kablomuzu bağladık. Şimdi beyaz kablomuz burada. Bakın beyaz kablomuz da artıydı. LED'imizden gelen artı kablosu da bu. Şu kabloyu soketin içine iyice itiyorum, temas ettiriyorum. Yani burada önemli olan kablonun sokete iyice temas etmesi. Yoksa nasıl bağladığınız veya nereden bağladığınız önemli değil. Kabloyu iyice temas ettirdikten sonra bir sıkıntı kalmıyor. Ve yalıtımını iyi yapın kabloların. Dediğim gibi elektrik bandını iyi sarın.
Evet, bakın elektrik bandı iyice izole ettikten sonra işlem tamamlanıyor. Bir ledimizi deneyelim. Bak şu an parkları açıyorum. Ledimiz yanmaya başladı. Bak ledimiz bu şekilde yanıyor. Kapatıyorum. Açıyorum. Bakın. Bu led parklara bağlı zaten. Park lambaları açtığınız zaman, farları açtığınız zaman bu torpido gözündeki ışıklar zaten yanmaya başlıyor. Daha sonra bakın şu hemen torpido gözünü açan düğmenin arkasında şu tarafta bakın. Torpido düğmesinin hemen arka tarafında. Size şöyle göstereyim. Bakın şu kısımda bir delik var. Bu delikten ledimizi içeri doğru gönderiyorum. Evet, ledimizi içeri gönderdik. Bakın ledin arkasındaki yapıştırıcılara ben pek güvenmiyorum. Onun için koli bandı yardımıyla bu ledi şu üst kısma yapıştıracağım. Şu tarafı, şu üst kısımda zaten tavan gibi yer var. O kısma yapıştıracağım ben. Evet, bakın gördüğünüz gibi ledimiz bu şekilde. Koli bandı yardımıyla ben şu üst kısma yapıştırdım. Gayet sağlam oldu bu. Uzun yıllar idare edecek. Bir ışığı açayım. Bakın gördüğünüz gibi açtım. Evet, gördüğünüz gibi torpido içinin lambası da bu şekilde ledli oldu. Evet arkadaşlar, önceki videoda bahsetmiştim. Ben normalde Malik Usta'nın kanalına, Oto Doktorum adlı kanala bu videoları atacaktım. Fakat çoğu kişi yeni kanal açmamı, buradan devam etmemi istedi. Ben de artık bu kanaldan devam edeceğim. Oto Doktorum kanalının da linkini aşağıda bırakıyorum ve video sonuna da ekleyeceğim. Daha çok Toros videosu, tamir videosu, modifiye videosu istiyorsanız Oto Doktorum adlı kanalda ziyaret edebilirsiniz. Seveceğinize inanıyorum. Bu video da böyleydi arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler dilerim.